On a tous un jour eu ce moment de magie, croisé ce héros malgré lui.
Serenay Sarıkaya dün müdavimi olduğu kaş tasarım merkezinde bakım yaptırdı. Sarıkaya, siyah kombini ve kırmızılı eldivenleriyle ilgi odağı oldu.
Sanıyorum.
Birazcık kenara çekilin.
Özlemişiz ya.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biraz konuşsaydık.
İyi biz de. Arabanız daha gelmedi ya. Trafik var. Ha gelmiş pardon.
Geldi ya, geldi. Aynen.
Ünlü oyuncu son olarak en sevdiği eşyalarını genç kızların bursuna destek vermek için Türk Eğitim Vakfı yararına bağışa sundu. Sarıkaya'nın satışa çıkan kıyafetleri birinci gününde yirmi dokuz genç kızın eğitim bursunu destekledi. İyiliğin paylaşılarak çoğaldığına inanan Sarıkaya, en çok destek sağlayan üç kişiye teşekkür notu yazdı.
Vallahi toplantıya yetişeceğim.
Nasılsınız? Neler gidiyor? Nasıl oluyor?
Özür dilerim. Gayet iyiyim.
Kıyafetlerinizi bağışladınız.
Her şey yolunda.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Dikkat edin.
Kız çocukların eğitimi için aynen böyle şeyler yapmayı seviyorum biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Kıyafetler evde duracağına faydalı olsun istedim. Çok teşekkür ederim.
Demet Hanım sizin için insan değil başka bir şey dedi.
İnsan değil dedi. <laughs> Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.
Peki, çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.